Da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben bugün bu akşam yazdım bir şiir gece yarısı. Bakayım nasıl bir şiir. Ya Rezzak, ya Fettah, ya Rezzak, sende Allah'ım. Bakayım nasıl sözler yazmışım. Yorumda bekliyorum. Ben bunu müzikli okuyayım. Sesim pek müziğe uymuyor ama belki besteciler beste yapar diye müzikli okuyayım da topluma müzik olarak, şarkı olarak mal olsun. Bakayım nasıl yazmışım. Ya Reza, ya Fettah, ya Rezzak. Sende Allah'ım. Ya Fettah, ya Rezzak, sende Allah'ım. Bakayım okuyayım nasıl hitap ediyorum. Beni benden, beni benden daha iyi bilen sensin. Beni benden daha iyi bilen sensin. Uymadı. Beni benden daha iyi bilen sen. Kuvvet kudret senin. Sen vardırırsın. Kuvvet kudret senin, sen vardırırsın. Her şey hakimiyet bildimse emrinde. Her şey hakimiyet bildim emrinden. Ya Fettah, ya Rezzak, sende Allah'ım. Sen ne dilersen oğlu veriyor. Ben de bir kulunum, dilek diliyor, dilek diliyor. Geride çevirme kabul eldir. Ya Fettah, Ya Rezzak, Sende Allah'ım. Ya Fettah, Ya Rezzak, Sende Allah'ım. Gökçeoğlu sana hep yalvarıyor. Gökçeoğlu sana hep yalvarıyor. Aşkınla sevdana içim yanıyor. Aşkınla sevdana içim yanıyor. Dilim isminizle zikir ediyor. Dilim isminizle zikir ediyor. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Rezzak. Sende Allah, Allah'ım, Sende Allah'ım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun.